Arkadaşlar bugün Bagi'nin Dandini Otomatik beşinin kutu açılımını yapacağız. Şöyle şöyle koyalım.
Konuş.
Şöyle koyalım. Şöyle bir altı ve üstü olmak üzere kutudan iki parçası var. Ee, şu parçayı şuraya olduğu gibi oturtturuyoruz. Bakın basma ile birlikte rahatlıkla oturdu. Şuradan diğer parçalarına bakalım. Bir adet adaptörü, bir adet kumandası ve kullanma kılavuzu mevcut içinde. Şöyle hemen açalım. Bunları birazdan takıp çalıştıralım. Ee, piline bakayım ben. Ben ne varsa hemen ekleyeyim. Bunlar hem elektrikli hem pille çalışan modeli. beş tane hız modeli var. Zaman ayarlaması var. Açma kapaması var. Bluetooth modeli var. Zamanlayıcısı var. Ses arttırıp yükselmek için tuşları var. Şuradan sanırım önce pilli tarafını çalıştırmadan önce kablosunu hemen takayım ben. Ee, adaptörünü şuraya şuraya takıyoruz. Şöyle döndürelim. Daha rahat olacaktır. Cihazımız açık. Kumandasından tekrar açıp kapatıyoruz. Ee, üstüne zaten müzik için ses açma kapamaları, zamanlaması, e, sırasıyla hızları, durdurması, başlatması hepsi kumandanın üstünde mevcut.